Şimdi e, asgari ücret hani arttı artacak dedi Cumhurbaşkanı. Yani bunu biliyoruz. E, şu anda dört yüz euro ama asgari ücret hiçbir zaman son dönemde üç yüz euroyu iki, dört, altı tabii üç yüz euroyu geçmiyor.
Hı hı.
İnşallah bu sefer geçer. E, alım gücü açısından düşünüyoruz. Yurt dışındakileri neden etkiliyor, nasıl etkiliyor?
Evet.
E, biz Bağkur borçlanması çıktıktan sonra vatandaşa sürekli hani elli sekiz altmış yaş, yani yaşlılık aylığı alacağı yaşları tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü primler çok yüksek, gün sayısı da yükseldi Bağkur borçlanması çıktığı için.
Evet.
Şimdi elli sekiz kadın, altmış erkek emekliliği için bizim tavsiye ettiğimiz borçlanma miktarı bugün itibariyle yirmi dokuz bin euro. Ama bir Ocak'ta e, borçlanmaya müracaat edenler için bu kırk sekiz bin euro kadar, kırk, tabii yüzde on beşi, hatta elli bin euro.
Aha.
Yani elli bin euro gibi bir fark oluşacak.
Çok para.
yirmi bin euro fark edecek. Yani bu hafta içerisinde e, karı koca doğru bir borçlanma yapar.
Hı hı. Eksiksiz. Evet.
E, işte bu müracaat eder ise karı koca altmış elli sekiz bin euro ödeyecek.
Seneye
E, bir Ocak'ta müracaat ederse karı koca yüz bin euro ödeyecek.
çok para.
bir Temmuz'da müracaat ederse karı koca yüz otuz bin euro kadar ödeyecek.
yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk.
Yani neden önemli? Hani rakamlar daha dikkat çekici olduğu için bu nedenle çok önemli. Ee, nasıl yapabilirler? Binip Türkiye'ye getirip yetiştirebilirler. Belki uçağa binip getirebilirler ve orada da mutlaka biz son gün o birçok evrakınızı yetiştiremezsiniz. Mutlaka bu konuyu iyi bilen bir avukatla müracaat edin diyoruz.
Yani eksiksiz müracaat edebilmeniz için bu konuyu iyi bilen bir avukatla müracaat edin ki e, başvurunuz kabul edilsin.
İki,
Başvurunuz kabul edilmediği sürece, yani başvurdum, eksik evrakları tamamlarım, o eskiden de artık öyle bir şey yok. E, eksikse eksik, bitti. O zaman seneye kaldı. Seneye de zamlı tarifeden işlem görürsün.